Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Yine sıcak bir günde karşınızdayım. Gerçekten havalar çok ısındı ya. iki üç gündür inanılmaz derecede ısındı. Şu video çekerken acayip sıcaklıyorum. Özellikle bu ışıklardan inanılmaz derecede rahatsız oluyorum. Ama yapacak bir şey yok. Sizlerle sohbet muhabbet etmek istiyorsak, sizlerle bir şeyler paylaşmak istiyorsak sıcak da olsa videolarımızı çekeceğiz. Bir şekilde halledeceğiz. Şimdi bugün çok güzel bir video ile birlikteyiz. İlk kez yapıyorum ben bunu. Tüm YouTuber'larda görüyorsunuz. İlginizi çekiyor. Biz de yapalım dedik. Bu camiaya girdiysek eğer bir şekilde yapacağız bunu arkadaşlar. Videomuz ne? Soru cevap videosu. Başlıktan görmüşsünüzdür zaten. Bu da klasik bir YouTuber sözü. Bak iyice YouTuber olmaya başladım. Görüyor musunuz? Neyse. Dediğim gibi bugün soru cevap videosu yapacağız ve soruları e, siz sordunuz bana. Ben Instagram'dan işte bu soru şeyini koydum. Bana sormak istediğiniz soruları yazın dedim. Ben de arasından seçeceğim, cevaplayacağım dedim. E, sizden şöyle gördüğünüz gibi bir sürü soru geldi. Görüyor musunuz oradan bilmiyorum ama bunların arasından ben aslında seçtim. Screenshotlarını da aldım. Onlardan da şey yapacağım. Onlardan da soracağım. E, şöyle genel olarak bakıp e, sorularınızı cevaplamak istiyorum. Kedilerin, köpeklerin hastalıklarıyla vesaireyle ilgili de çok soru var. Yani onları bu e, videoda cevaplayamayız. Onlar için e, ayrı videolar yapıyoruz. Fakat Mişa ile ilgili, Hüsrev ile ilgili, benle ilgili olan soruları e, yanıtlayabildiğimi e, yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. İsterseniz girişi çok fazla uzatmayalım. Bazen çok konuşuyorum. Siz de bana kızıyorsunuz çok konuşuyorum diye ama başlayalım. Ama girmeden önce bir şey söylemek istiyorum. Videolarımı beğeniyorsanız videoya like atmayı, hemen bir saniyenizi ayırıp aşağıdaki butondan kanala abone olmayı unutmayın. Bu benim için çok önemli. Çünkü şunu da söyleyeyim, birkaç videomda daha söyleyeceğim bunu. Bir seriye başlıyorum. Böyle hasta, işte kötü durumda, ölmek üzere olan e, hayvanları araştırıp, bulup, onları alıp e, tedavilerini ettireceğim, bakımlarını yaptıracağım. İşte ne sıkıntısı varsa hekime götürüp, kliniğe götürüp hepsini çözeceğim. Tüm bu süreci sizlere de video haline getireceğim. Siz de göreceksiniz. Daha sonra onları böyle çok güzel bir hale getirip sahiplendirmeye çalışacağım. Hem o hayvan belki ölümden dönmüş olacak, çok güzel bir yuvaya kavuşmuş olacak. Hem de kedi beslemek isteyen, köpek beslemek isteyen biri çok güzel bir yavruya sahip olmuş olacak. Bunun için tabii ki birazcık bütçe gerekiyor. Tabii sizden istediğimiz hiçbir şey yok. Tek istediğimiz şey like atmanız, videoyu izlemeniz, kanala abone olmanız. Siz bunları yaparak aslında bu hayvanlara destek oluyorsunuz. Bu hayvanın canının kurtulmasını ve huzura kavuşmasını sağlıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden sizin için çok küçük bir şey. Abone olun hemencecik. Videoya like atın. Sizin bu bir saniyede yapacağınız şeyin o hayvanlara çok büyük yararı, çok büyük faydası olacaktır. Şimdi bunu da söylediğimize göre videomuza başlayabiliriz. Şimdi ilk sorumuzdan başlıyoruz arkadaşlar. İlk sorumuz Hüsrev ısırıyor mu? Bu soruyu hemen isterseniz bir uygulamalı olarak deneyelim. Şurada Hüsrev bu tarafa geçti bu arada. Şöyle alalım. Bakalım bir ısırıyor mu? Görüyor musunuz bilmiyorum ama. Isırıyor musun sen? Isırıyor mu?
Gördüğünüz gibi böyle ağzına alıyor ee, ama ısıramıyor. Yani çok beceremiyor, oyun için yapıyor. Şşt! Onu da kızıyorum. <laughs> Durduruyorum, bak nasıl döndü hemen. Bu şekilde birazcık ağzına alıyor ama ısıramıyor. Böyle yapmamanız gerek. Mesela bunu yaptığında hemen kızıp oyun oynamayı falan, oyun oynuyorsanız bırakmanız gerekiyor arkadaşlar. Mişa'da hiçbir şey yok. Mişa biliyorsunuz zaten çok nazlı. Bunu bile yapmıyor. Hüsrev'de birazcık var. Şimdi ikinci sorumuza geçelim. Hüsrev mi daha akıllı, Mişa mı? Şimdi akıllılık konusu birazcık farklı. Şöyle ki Hüsrev birazcık daha kurnaz, daha çakal öyle diyebilirim. Her şeyi daha hızlı öğreniyor. Kapıları açmayı, yani kollarını zıplayarak açmayı, bunun gibi şeyleri çok hızlı öğreniyor. Mişa daha bunları e, anlayamadı yani Hüsrev'den çok daha büyük olmasına rağmen. Mişa çok uslu, akıllı bir kedi ama birazcık saf arkadaşlar, onu söyleyeyim. Mişa ve Hüsrev kaç yaşındalar? Mişa e, on dört aylık, yani bir yaşından birazcık daha büyük. Hüsrev daha bir yaşına gelmedi. E, Ağustos'ta, Eylül'de bir yaşına gelecek arkadaşlar. Abi hangi bölümü okuyorsun? E, ben üniversiteyi bitireli arkadaşlar üç üç buçuk yıl kadar oldu. E, şu an okumuyorum. Üniversiteyi bitirdim yani çok önceden. Okusaydım bir üniversite daha bitirirdim üstüne. Sonraki sorumuz da aslında başka biri sormuş ama bağlantılı. Tek işin YouTube mu? YouTube dışında iş yapıyor musun? Yapıyorsan nedir diye sormuş arkadaşımız. Tabii ki e, YouTube dışında kendi mesleğim var. Çalışıyorum. YouTube'u sadece mesleğimden arta kalan vakitlerde yapıyorum veya tatil günlerimde yapıyorum. Sizler için o aralıkta video hazırlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Onun dışında kendi işime gidip geliyorum. Diğer bir soru, güzel bir soru. Askerden döndükten sonra kedilerinizin ilk tepkisi ne oldu? Küstüler mi? Ben bunu aslında videoya almak istedim ne olacak diye ama kediler tabii ki köpekler gibi değil. Köpekler kadar büyük bir heyecan yaşamıyorlar. E, bu yüzden çok anlamlı bir video çıkmazdı. O yüzden videoya falan çekmedim. Askerden gelince direkt eve girdim. Ama şöyle oldu. Ee, ilk geldiğimde birazcık kendilerini geldiler, hemen böyle bir sürtündüler, kokladılar, e, sevdirdiler. Fakat e, birazcık e, küsme değil de unutma vardı veya başkasına alışma diyeyim. Ailem geldi benim evime. Benim evimde kaldılar. Bir ay boyunca ben askerdeyken e, ailem, annem, babam baktı kedilerime. Anneme e, daha çok alışmışlardı o süreçte. Ben geldiğimde normalde Hüsrev sürekli benimle birlikte uyur. E, hiç ayrılmaz yanımdan ben uyurken. Fakat bu süreçte sürekli annemle uyuyordu. Yani tekrardan benim yanıma alışması birazcık zaman aldı diyebilirim arkadaşlar. Diğer bir sorumuz, Hüsrev ve Mişa kavga ediyorlar mı? Evet, ediyorlar her kedi gibi. Aslında oyunla karışık kavga ediyorlar. Oyun oynarken oyunun dozu birazcık artabiliyor. Bu da aslında Hüsrev birazcık daha büyüdükten sonra oldu. Mişa birazcık daha gariban olduğu için Hüsrev birazcık hırpalamaya başladı. Fakat benden korkuyor bu dönemler. Ben küçüklükten beri hep kızdığım için öyle yani oyunun şiddetini arttırdıklarında ben ya o oyunun şiddeti arttırıldığında ben ayağa kalktığım anda Hüsrev direkt böyle kaçıp bir yerlere saklanmaya çalışıyor. Ama ben yokken ne yapıyor bilmiyorum. Eğer birazcık daha arttırırlarsa artık giderken ayrı odalarda tutmayı da düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü Hüsrev hem erkek olmasından kaynaklı bir de çok yiyor, çok cüsselendi.
E, kaslandı, hiç durmuyor yerinde. O yüzden e, Mişa'yı birazcık eziyor arkadaşlar. Hüsrev'i kaç aylıkken aldın demiş bir arkadaşımız. E, Hüsrev'i ben bulduğumda bir aylık kadardı. Tam yaşını tahmin edemiyorum tabii sokakta bulduğum için ama e, göz kararı böyle bakıldığında bir aylık kadardı. Yani daha annesini emeceği yaştaydı. O zamandan beri aldık. Hatta ilk geldiği videoları var ya, Mişa'nın kafası kadar büyüdü, kocaman oldu yani. Ayağa kalktığında şu an belimi geçiyor ama bulduğumuzda bir aylıktı, böyle avuç içi kadar bir şeydi. Yine güzel bir soru. İki kedili hayat nasıl? Ben de kedimize arkadaş almak istiyorum ancak eşimi ikna edemiyorum gibi birisi bir şey yazmış bir hanımefendi. İki kedili hayat çok güzel bir şey. Bir kediden daha iyi. Ben her zaman yani kedi de olsa, kuş da olsa, köpek de olsa bir hayvan yerine iki hayvanı daha çok tercih ediyorum. Çünkü biz yani iş hayatı var, bilmem ne var. Evden gitmek zorunda kalıyoruz. Günün belirli bir saatinde yalnız kalıyorlar. En azından bu saatlerde yanlarına arkadaş oluyor, dost oluyor, oynamak istediklerinde oyun oynayabilecekleri bir hayvan oluyor. Biz insan olarak düşünelim kendimizi. Yani iki gün karantinada kapalı kaldık, kafayı yedik. Biz sosyalleşme istedik yani arkadaşlarımızla görüşelim, dışarı çıkalım, birileriyle buluşalım. Onlar da aynı şekilde yani yanında bir arkadaş arıyorlar. O yüzden iki hayvan, iki kedi her zaman daha iyidir. Bakımla ilgili bir soru ama bunu da cevaplamak istedim. Kedilere asla evden yiyecek verilmemesi mi gerek? Çünkü benim kedim çok seviyor. E, verilebilir. Neden verilmesin? Evde de hazırlayabilirsiniz hatta ona mama. E, fakat çok fazla abartılmaması gerekiyor. Eğer evdeki o işte yiyecekleri veriyorsanız çok fazla abartılmaması gerek. Ya böyle haftada bir kere, iki kere azıcık verebilirsiniz. E, bir de verdiğiniz şeye dikkat etmeniz gerekiyor. Yani ona ona zararlı gelen yiyecekler var. Kedilere, köpeklere zararlı gelen besinler var. E, bizim yiyebildiğimiz ama onların yiyemediği. Onları bilmeniz, ona göre vermeniz daha iyi olur. Bir de baharat, yağ kedileri bazen rahatsız edebiliyor. Bunlara da dikkat etmek gerekiyor. Hüsrev ile Mişa birbirine ne kadar sürede alıştı? İlk alışmaları böyle iki üç gün sürdü diyebilirim. Ama sonrasında tabii yani çok e, hemen böyle birbirleriyle kaynaşmadılar. O süreç bir haftayı iki haftayı buldu. Birazcık kolay alıştılar diyebilirim. Diğer kediler, yani benim takipçilerimden biliyorum, üç aydır dört aydır birbirine alışmayan kediler var. Aşıları sizi maddi açıdan zorluyor mu? Hangi aşılarını yaptırıyorsunuz? Aşıları mecbur yaptırıyoruz arkadaşlar hepsini. Aşı fiyatları da çok pahalandı zaten. Her şey çok pahalandı. Yani mamalar da çok pahalandı. Her şey pahalandı. Herkesi zorluyordur. Ama şey yapılıyor yani, altından kalkılıyor. Bir şey diyemiyorum bu konuya. Bu kişi birazcık şey, şahsi bir soru. Yani kişinin kendi gelirine göre olan bir soru. O yüzden net bir şey diyemiyorum. Ama bazı hastalıklardan korumak için çok önemli aşıları var. Bunlardan en önemlisi de zaten karma aşısı, kuduz aşısı bunlar. İç dış parazit de mutlaka yapılması gerekiyor. Bunlar mutlaka bir şekilde yapılacak. Zaten bir kedi köpek bakılıyorsa onun maddi yükünü kaldırabileceksek bakılması lazım. Yoksa bakılmasını ben çok tavsiye etmiyorum. Hem kişinin gelirini zorluyor hem de e, hayvana yazık oluyor. Yani maddi güç o yüzden evcil hayvan bakarken önemli arkadaşlar. Güzel bir soru çok geliyor. Mişa'nın kısırlaştırma işlemi yapılmamıştı. Eşleştirmeyi düşünüyor musunuz? Buradan da bunu soranlara cevap olsun. Bazı hayvanseverler beni sıkıştırıyor.
Bazı e, çiftleştirmek isteyenler beni sıkıştırıyor. Ben e, Mişa'yı eşleştirmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Mişa'yı kısırlaştıracağım. Sadece şu an bağışıklığının birazcık toparlanmasını bekliyorum. Birazcık sıkıntılı, hasta bir kedi biliyorsunuz. O yüzden direkt narkoza, yani ameliyata, operasyona alamıyorum. Önce tüm sorunlarının birazcık çözülmesi lazım. Ondan sonra kısırlaştıracağım. Yani herhangi bir şu an bir yavru beklentim vesaire veya eşleştirme düşüncem yok. Hangi mamayı kullanıyorsunuz? Şu an Hills mamasını kullanıyorum ama biliyorsunuz ben mama değiştiriyorum. Yani e, Hills de kullanıyorum. Arada N D kullanıyorum. E, bazen böyle bir Akana deniyorum ama olmuyor çok fazla. Çünkü Mişa çok fazla sevmiyor. Mişa birazcık seçici. Ama genelde Hills ile N D arasında gidip gidip geliyorum arkadaşlar. Evdeki koltuk vesaire tırmalamasını nasıl engellediniz? E, tırmalama tahtasıyla ve e, bu şeylerin oturma gruplarının kumaşıyla arkadaşlar. Bazı kumaşlar var kedilerin eline çok güzel geliyor. Onu tırmalamayı çok seviyorlar. Bazıları da var sevmiyorlar. Bu üstü nasıl diyeyim size, e, birazcık süet gibi olan, yani kedinin tırnağına çok gelmeyen bu hasır gibi olanlar var, bir böyle iplik iplik. Onları seviyorlar tırmalamayı ama bunları tırmalayamıyorlar. Tırmalamayı da sevmiyorlar. Böyle olursa eşyalarınız, bir de tırmalama tahtası olursa e, bu sorun gayet çözülür. Zaten e, tırnaklarını da kesiyoruz, uçlarını kesiyoruz çok fazla uzamasın, patilerine batmasın diye. E, bu sorunlar bir şekilde aşılıyor arkadaşlar. Mama kabı yerine normal uygun bir kap alsak olur mu demiş. Bununla ilgili çok güzel bir video çektim. Büyük ihtimal bu videodan sonra yayınlanacak zaten. Onu izleyebilirsin. Bak arka arkaya çektim. Önce onu çekmiştim hatta o videoyu, fakat onu sonra yayınlayacağım. Burada da bu konuyu anlatıyorum. Kullanabilirsin ama nasıl kullanman gerektiğini o videodan öğrenebilirsin. Böyle denk gelince bu soruyu da cevaplamak istedim. Kedilerine günde ortalama ne kadar vakit ayırıyorsun? Minimum iki saat, bir iki saat ayırıyorum. Bakın bu da minimum, yani çok ekstrem bir işim olursa, bir yere gitmek zorunda kalırsam vesaire, e, minimum ayırdığım vakit bu. Ama onun dışında e, işten geldiğimde e, komple beraberiz zaten. Onlarla oynuyoruz, oturuyoruz, uyuyoruz. Hep beraber yaptığımızı hep beraber yapıyoruz zaten. Bu da onlarla bir vakit geçirme aslında, evin içindeki yaptığınız aktiviteler. Bazen tabii yine çok ekstrem durumlar oluyor. Bazen bir günlüğüne, iki günlüğüne bir yere gitmek zorunda kalıyorsun. O zaman da evi ona göre ayarlayıp e, öyle gidip geliyorsun. Ama daha uzun süre e, yalnız kalamazlar, kalırlar da. Yani onlara da yazık. Sadece bu dönemlerde ilgilenemiyorum. Yani iki gün bir yere gidersem ilgilenemiyorum. Onun dışında komple kedilerimin yanındayım. Zaten bildiğiniz üzere YouTube kanalımda evcil hayvanlar üzerine olduğu için beraber sıkça vakit geçiriyoruz arkadaşlar. Kedilerin dışarı çıkmak istiyor mu? Hayır, kedilerim dışarı çıkmak istemiyor. Yani kapıyı açtığımda kaçma girişimleri yok. Bunu engellemenin en güzel yöntemi de kısırlaştırmak. Tabii kediler dışarı kaçmasın diye kısırlaştırmıyoruz. Onların sağlığı için, o stresi yaşamamaları için kısırlaştırıyoruz ama kısırlaştırdığında da çok dışarıya gitme istekleri olmuyor. Kediler en çok kızgınlık dönemlerinde dışarı kaçmaya çalışırlar. Pencereden kedi düşmesi, balkondan kedi düşmesi de bu dönemlerde, bahar aylarında çok fazla yaşanıyor arkadaşlar. O yüzden dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Şey videosu çekeceğim. Onu da e, aklımda bu arada unutmadım. Askere gitmeden önce takmıştım ama e, çekmemi istemiştiniz. Camlara, cama file yaptım biliyorsunuz. E, kedi filesi videosu da yakında gelecek arkadaşlar. Ben bu arada videolarda çok arkadaşlar diyorum. Farkında mısınız? Çünkü daha şeye alışamadım. Bu YouTube'un konuşma jargonuna alışamadım. Böyle bomboş bir oda, karşında bir tane kamera.
E, kameraya konuşup duruyorsun. Aslında bayağı bir süre geçti yani yeni de sayılmayız. Bayağı video çektik ama yine de insan alışamıyor. Bu bomboş kameraya konuşmaya çok fazla alışamıyor. O yüzden bazı kelimeleri böyle çok söylüyorsam, yanlış kelimeler kuruyorsam e, kusura bakmayın arkadaşlar dedim ve tekrardan arkadaşlar dedim. Sence Hüsrev mi Mişa mı diye sormuşsunuz. Bence ikisi de, onları ayırt edemiyorsunuz. İkisi de çocuğunuz gibi oluyor. Mesleğin ne? Kaç yaşındasın? Hobilerin neler diye sormuş bir arkadaşımız. Mesleğimi söylemeyeyim burada. Aslında bir canlı yayında da söylemiştim, konuşmuştuk ama e, şimdi videoda söylemeyeyim. Kaç yaşındasın? yirmi altı yaşındayım. Hobilerim, aslında bunlar hobilerden, hobiden sayılır mı bilmiyorum ama e, yani spor, calisthenics çalışmaya çalışıyorum. Şu arka taraf benim spor alanım. E, tabii ki sadece şu an çalışmaya çalışıyorum. Calisthenics birazcık zor bir spor. Daha öncesinde e, üniversitedeyken işte buz hokeyi yaptım. Buz hokeyi oynadım birazcık. Daha çok buz pateni yaptım. En sevdiğim şeylerden bir tanesidir mesela buz pateni. Birazcık kayak yaptım. En sevdiğim hobiler bunlardı. Ama birinci sıramda buz pateni diyebilirim. Şu an bulunduğum yerde tabii ki buz pateni yok. Onun için belli bir alan lazım. Ama en sevdiğim hobim bu diyebilirim size arkadaşlar. Onun dışında da pandemi döneminde işte evde ne yapabilirsen öyle söyleyeyim. Kedileri dışarıda gezdirme hakkında ne düşünüyorsun? Kediler dışarıda gezdirilebilir ama dikkatli olunması gerekiyor. Kediler yani diğer kedilerle de temas haline gelirse çok kolay hastalık kaparlar. Koronavirüs, herpes virüs, kalisivirüs, bunların hepsi kedilere çok aşırı zarar veren hastalıklar. Bu konularda dikkatli olmak gerekiyor. Ama güvenli bir alanda evet çıkarabilirsiniz yani bir sıkıntı olmaz. Özellikle işimle ilgili çok fazla <laughs> soru gelmiş ama ben <laughs> onu şey yani şu ana kadar okuduklarım arasında bir on tane herhalde mesleğiniz nedir diye soru gördüm. Bir dediğim gibi canlı yayında söyledim ama bu videoda boş verin arkadaşlar, söylemeyelim. Kedini hiç bırakmayı düşündün mü diye soran olmuş. Kedimi hiç bırakmayı düşünmedim arkadaşlar. Onun yani sorumluluğuna bilip de kedileri sahiplendim. Bazen insan sıkılabiliyor, onun farkına varıyorum. Yani çünkü sorumluluk, sorumluluk da insanı bir yerde sıkabilir. E, sorumluluk derken mesela tatile gideceğim ama normal bir insan gibi kapıyı pat diye çarpıp gidemiyorum. Neden? Evde e, benim beslememe, onlara su vermeme muhtaç iki tane kedi var. İşte onları nereye koyacağım, onlara kim bakacak, nasıl bakacak, iyi mi bakacak, hasta olacaklar mı? Bir sürü kafanızda soru işareti oluyor. Bu nedenle bir yere giderken e, böyle kafanıza göre gidemiyorsunuz. Veya bir plan yaparken sadece kendinizi düşünerek yapamıyorsunuz. Bu durumlarda bazen insanın birazcık canı sıkılıyor. Ama onların sevgisi bunun hepsinin önüne geçiyor. Onu söyleyebilirim. Günlük düzenli olarak yaptıkları şeyler neler diye sormuş bir takipçimiz. Günlük düzenli olarak yaptıkları şey uyumak. Yani en düzenli o. Bazen var ya böyle bakıyorum kedi olasım geliyor. Yani şunu hatta kamerayı alıp size göstermek istiyorum şu an. Şöyle alayım. Şuna bakar mısınız? Yani şu an e, kedi olmak istiyorum. İşe giderken falan bunlar böyle uyuyorlar ya. Şey oluyorum ya böyle kendimi kedi yapıp böyle ortalığa atasım geliyor. Şuna bakın, kutunun içine girmiş orada uyuyor.
Bu burada uyuyor. Günlük en düzenli olarak yaptıkları şey bu şekilde uyumak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Böyle çok garip oldu, güzel bir videoydu aslında. Siz de böyle sohbet ediyormuş gibi hissettim. Diğer videolarıma benzemiyordu. O yüzden birazcık da hoşuma gitti, böyle ünlü YouTuber'mış gibi hissettim kendimi. Bu videoda e, sizlere anlatacaklarım bu kadardı. Aradan seçtiğim sorular bu kadardı. Çok da terledim sıcaktan. E, o yüzden birazcık bitirmek istiyorum videoyu. Videolarımı beğeniyorsanız dediğim gibi, başta dediğim gibi kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.